Arkadaşlar şimdi bu videomuzda bazı arkadaşlar da soruyor da benim etrafımda soran arkadaşlar var. Bu elektrikli bisikletlerin şarj aletleri tamir olur mu? Nasıl olur gibi. Bunu tabi birkaç çeşit arızası oluyor da hani normal bir kullanıcının yapabileceği şekilde arızaları ben size söyleyeyim yani. Hani baktığınız anlayabileceğiniz. Yine eliniz iyi kötü bir avometre tutması gerekiyor yani. Şimdi bunun üstünde hemen bakın şurada girişte bir tane neymiş bu? 20N60 diye bir tane bir MOSFET transistör var. Bunu zaten orta yerinden patlar bu. Tam şuradan çatladığını görürsünüz. Bir yapabileceğiniz yani bu var. Bunu değiştirip tamir edebilirsiniz. Veya şu diyotlar var. Bu diyotları bazen yanıyor. Buradan voltaj geçmediği için çalışmıyor devre. Bunu yapabilirsiniz. Tabi bir tane de şurada bir diyot var. Yalnız bu biraz amperli bir diyottur. Buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi çoğu amatörce tamir etmek isteyen arkadaşların yaptığı hata o. Şu kılıflara bakıyorlar. İkisi de üç ayaklı. İkisinde görevi aynıdır diye düşünüyorlar. Yani en azından bir Google'dan özelliklerine bakıp diyot mu, transistör mü veya bir IGBT mi, yani ne olduğunu çeşidini anlamanız lazım. Ya da birebir böyle üzerindeki aynı numaradan parçaları temin edip yapmanız lazım. Onun haricinde sadece basit arızalar olmuyor tabi. Burada mesela şurada bir iki tane gerilim regülatörleri var. Siz bunları tamir edebilirsiniz. Nadiren bozuyor bunlar. Şurada ortalarından tam şu kısımlarından bunlar patlar. Onu yapabilirsiniz. Hani dediğim gibi ben profesyonel birinin değil de bir kullanıcının mesela yapabileceği şeyleri size anlatmaya çalışıyorum. Genelde klasik arıza. Bunlarda bir de şey vardır mesela. Bu çok ısındığında devredeki besleme kesinlikle şurada hemen NTC vardır arkadaşlar. Çok ısındığında bu NTC orta yerinden böyle çatlar. Yani siz bu aleti açtığınızda ilk yapmanız gereken buna bakacaksınız ilk önce bir patlak çatlak bir görünen bir parça var mı? Dediğim gibi bir de eliniz iyi kötü avometre tutması lazım yani. Sadece bakmayla olmaz bu iş. Şurada bir tane mesela avometre var. Şurada bu hani amatör uğraşanlar için diyorum. Şurada bir tane diyot konumu vardır. Elinizdeki avometre ilk önce bu diyot konumunu almanız lazım. Veya şurada bir tane daha var mesela. Bu arızalı da size göstermek için. Şurada hemen bakın bir tane bir diyot konumu vardır. Bu diyot konumunu almanız lazım.
Şu girişteki MOSFET'in yanık olduğunu gördünüz arkadaşlar. Ortası patlak. Hemen elinizde şöyle bir tane avometreniz olacak. Bunların uçları vardır. Gate, drain, source diye. Genelde şu en baştaki uç gate olur. Buradan tetikleme voltajı gelir. Drain ile source arasındaki voltaj geçişini açar. Zaten şöyle şu iki araya baktığınızda bu ara şimdi sağlam olduğu için bunda bir değer göstermiyor da arızalı direkt şöyle bir şey gösterir hemen. Kısa devre gösterir bu. Buradan anlayabilirsiniz. Yani en azından bu girişteki MOSFET'i değiştireyim ben tamam. Şimdi bu 5-6 amperlik aletler ucuz olmamış. Yani 600, 700, 800 bin lira olmuş. Yani basit arızanı tamir edebilirseniz cebinizden o paranın çıkmasının önüne geçmiş olursunuz. De size demek ki söylediğim olay mesela bunların şuradaki iki parça anlatmıştım size ya. Bunların kılıfları hep aynı durur. İkisi de üç ayaklıdır falan. Gövdeler birbirine benzer de bunların özellikleri farklı. Mesela şuradaki diyot. Diyotun da hemen şöyle size göstereyim. Videoda tam gözüküyor mu? Bakın sembolü farklıdır. İki tane ortaya bakan böyle üçgen gibi bir şey vardır. Bu tür aletleri tamir etmede niyetlenirseniz bunu karıştırmayın. Üzerinde şöyle dediğim gibi iki tane birbirine bakan üçgen gibi semboller varsa bu diyottur, yani MOSFET değildir. Bu diyotun görevi burada. Siz hepsi aynı diye buraya diyot takarsanız muhtemelen zaten devreyi komple yakacaksınız. Veya şuradaki diyot kısmına böyle bir MOSFET transistör takarsanız yani %200 ihtimal kart komple arızalandıracaksınız. Elinize ilk aldığınızda bir bakın yani şöyle bir devre üzerinde sizin yapabileceğiniz arıza dediğim olaylar. Şu diyot patlamıştır, onu yaparsınız. Nadiren şey de olur mesela şu kondansatör var burada. Kondansatör de patladım böyle dışarıya zaten atar veya şurası şişer. Patlamaz ama zamanı gelmiştir şişer. Bu da çıkış voltajının kesilmesine sebep olur. Veya dediğim işte bakmanız gereken şuradaki MOSFET. Bunun orta kısmına da bakın. Patlamış çatlamış mı? Zaten bunların bazıları böyle kısa devre yaptığında şuradaki ben bunun üzerine biraz oynama yaptım da farklı şeyler denedim. Şuradaki şu bakır yollarda da kopan vardır. Muhtemelen oluyor bazen bu. Hani çok ileri seviyede bir arızasını yapamazsınız da. Dediğim gibi <clears throat> basit arıza yapabilirsiniz. Elinizde bir iyi kötü 70-80 TL'lik böyle bir avometre varsa. Şimdi bu MOSFET'i size söyledim. Bunu attık. Bir de şurada diyot var. Diyotu da aynı şekilde. Bakın şöyle avometreye tuttuğunuzda ters yönde bir şey göstermem ama doğru yönde yaptığınızda belli bir değer gösterir. Hani diyotlar tek yönlü ölçüm yapılan şeylerdir.
Bu diyotun özelliği iki taraftan da artı girip ortadan artı çıkmasıdır. Bu neden böyle yapıyorlar? Normal iki tane şöyle bir diyot kullanmak yerine mesela şuradaki gibi bir tane kılıf içine iki tane yüksek amperli diyot koyuyorlar. Biraz yer ekonomisi, biraz da soğutma olayı var işte. Şimdi şunlarda mesela soğutma yok dış gövdede. Bunun arkasında şu gördüğünüz alüminyum kısım var. Bunda soğutucuya bağladığınız için ne oluyor? Isınma sorununu önüne geçmiş oluyorsunuz. Bunda da zaten bu diyotta da arıza varsa şöyle tuttuğumuzda arkadaşlar aynı arıza olduğunda ayaklarına propları tuttuğunuzda böyle kısa değer göstermesi lazım. Böyle bu tarz bir değer gösteriyorsa bakın tek yönü göstermiyor. Diğer yönü gösteriyor. Bu sağlamdır. Bunların genelde bu elektrikli bisikletlerin şarj aletlerinin en büyük sorunları genelde yani ileri seviyede arıza olmazsa bu 2-3 oluyor işte. Buradaki diyot oluyor. Şok diyot bunlar. Şunlar şok diyot diye geçer. Ya bu oluyor ya da buradaki MOSFET arızası oluyor. Şu iki tane ayaktan akım geçtiği için bazen çok ısınıyor. Soğutma da iyi olmuyor veya içi çok tozlu oluyor. Fan görevini yapmıyor. Şu iki tane gate ile gate diyorum. Drain ile source arası bozuluyor. Bunu bir çeşit mekanik röle gibi düşünün. Hani mekanik rölede elektriği verirsiniz, iki tane kontak arası açılır ya. Bu tür parçalar, bu MOSFET transistörler mekanik rölenin elektronik olmuş halidir. Buradan gate ucuna voltaj geldiğinde bu drain ile source arası açılır. Yani zaten ileri seviyede bir arızası olmaz. Bunlardan en çok olan arızalar bir de şurada bu kablo diplerine falan kopmalar olabiliyor. Nadiren oluyor bu. Bunda zaten bir elinizde iyi kötü bir şey varsa böyle bir ölçü aleti. Aynı şekilde size az önce söylediğim diyot konumunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bir ucunu buraya. Kablonun ucu nerede? Şuraya. Bakın sağlam. Değer gösteriyor. Hemen şuradaki propu bu tarafa alıyorsunuz. Bir de buna bakıyorsunuz. Sağlam. Bazen bunları şarj girişlerine ezdirip kısa devre yaptıranlar var. Yani tabii şu iki uçtan birinden artı birinden eksi geliyor ya. Adam şuradan bir yerden ezdirmiş, kısa devre yaptırmış. Veya çoğu kablo kısa devreye de aynı şekilde bu avometredeki diyot konumunu anlayabilirsiniz. Burada kısa devre oldu. Bakın arkadaşlar normalde böyle açık gözükür bu. Ama mesela şu iki araya hemen kısa devre yapalım. Buraya böyle kısa devre yaptığınızda Göstereyim bakayım ne oldu. Temas etmedi. İnatlaşıyor. İlla ki inat ediyorsun ha. Ne var burada? Kablo. Hemen olmazsa biz de kablolu yaparız. Bu kadar basit. Şuradan kısa devre. Şöyle tuttuğumuzda avometreyi. Hani bu çoğu mesela bu avometre alıp da hiç basit şeylerde bile kullanmayı bilmeyen arkadaşlar var. En azından bunları bu kabloların sağlamlık testi için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu göstermek için biraz üstüne düşüyorum bunun. Şuradan kısa devre yapalım. Bu ucu. Bir de